Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosunun devamını çekeceğiz. Yavaştan başlayalım. Ay bir dakika arkadaşlar, kendime gelemedim. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar.
Bu arada bugün size güzel bir sürprizimiz var.
Evet, hem de benden.
Dükkanımızdan başlayalım. Benden de bir sürpriz var.
Benden daha iyi bir sürpriz var.
Bende de bir sürpriz var Ertuğrul'cum. Efsanevi gibi. Benimki de seninki gibi sayılır.
Benimki de <coughs> daha iyi. Arkadaşlar dedim. Efsanevi değil de başka arkadaşlar.
Yani şuradan aşamalımızı biz bir açalım.
Abimki. Sonra gizemli.
Ve geliyor geliyor geliyor. Uy, güzel.
Oo. Sonra gizemli açıyoruz.
Gizemli. Açıyorum. 3, 2, 1. Oh.
200. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Güzel güzel.
Çok iyi. Bu arada bu 1800.
Ben mega açtım sayılır ha. Ha. 1200 falan kaldı sayılır.
Ben buradan almıştım ya. Bir dakika. Ne yapacaktım? Ha.
Senin hesabında çok bir şey yok gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada 100 mücevher, star hediyesi ve destansı çıkıyor.
Benimki gibi. Sonra bunları alır.
Güç puanı, 1000 güç puanı daha, bir star hediyesi Ertuğrul'cum, bir dakika bekle.
Sonra star.
Nereden?
Ve bundan sonra arkadaşlar.
Dur. Şimdi 50. kademe Brawl Pass kostümü.
Abi dur.
Yani bundan veriyor.
Ben sana ilk favorimi vereyim.
Bir dakika. Benim favorim zaten direkt 100 1000 kredi.
Dur. Favorimi vereceğim. Dur.
Verme, verme sen favorime var. Ben seninkine vermedim.
Vereceğim.
Alıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1.
Verdim.
Nasıl yani?
Verdin sen bana.
Bu mu favorin?
Favori verdin. Neyse.
Oo! Burayı da açalım. Ne oluyor lan? <laughs> Neyse, şimdi burayı da açalım o zaman biz arkadaşlarla beraber açtık. Tamamdır, 3000 oldu bu.
800 kaldı.
Yani şuraya kadar keşke gelebilsek.
Ben kaçtayım? 28'deyim ben.
Tamam, güzel, fena değil abicim.
Ben 28'deyim. Sen 20.
Ben bu Amber'ı çok istiyorum arkadaşlar. Çok istiyorum gerçekten.
Ben de mega açacağım arkadaşlar.
Çok istiyorum arkadaşlar. Yani benim hesapta bir şey kalmadığı için Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyoruz.
En büyük mega bence.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldik. O zaman yavaştan başlayalım. Arkadaşlar başlamadan önce bir sıkıntı oluştu herhalde. Ben bir bakıp geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir sıkıntımız oluşmuştu. Hemen halledip geldik. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Şimdi Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp gelmiştik. O zaman başlayalım. Dükkandan.
Evet.
Hop, 5 kredi.
Çok iyi.
Unutmayız tabii ki. Bir alırsak. Tabii ki.
Evet. 5 kredi 5 kuruş.
Bu da biraz uzun sürecektir galiba.
Bu 15 altın.
Yok. Buradan değil, buradan başlayacağız. Değil mi Ertuğrul'cum?
Evet.
Ya da şuradan başlayalım. Ucuzlardan pahalıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bazıları ucuz ucuz, bazıları pahalı pahalı geliyor bize.
Allah.
Buz kredi, buz kredi. Oha!
Oo, bir tane daha.
Ha!
Ha.
<laughs> Ben bir an bir şaşırdım ya.
<laughs> Bir tane daha sandım.
Star hediyesi. Ben açıyordum ha, vallahi ben hazırladım, ben açıyordum ha, biliyor musun?
Destansı. Onu benim saysalım. Sen niye?
Az daha ben açıyordum.
10 elmas. 10 elmas.
Ben şimdi bir daha tıklayacağım. At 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 at.
10 elmas.
<laughs>
65 elmas. Hayır.
Gördün mü? <laughs> Arkadaşlar.
En önemli yeri bunların üçünü de ben açacağım abi.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bir tane aşamalımız var.
Üçünü de. Sen onu aç.
Bir tane star hediyemiz var. Bir tane de efsanevimiz.
O ikisini sen aç. Bunu ben açacağım.
Tamamdır.
İkisini sen aç.
Aşamalıyı biz açalım.
Aşamalar zaten klasik bir şeyler geliyor.
Yani şey de gelebiliyor. Bu DP katlayıcısı falan geliyor.
Rozet.
Hani bu bilet falan geliyor.
Rozet de geliyor.
Şey bileti.
Rozet de geliyor. Rozet de geliyor.
Niye açmadık lan? Niye gelmedi? Ha. 200 DP şeyi gelirse gösterecektim ama.
Mücevher de geliyor.
Ya gene gelmedi. Ne zaman gelecek ya arkadaş? Evet. Oha, hiçbir şey gelmedi ya. <laughs> Nerede ya? Nerede? Neyse biraz bekleyelim şöyle. Yani sıkıntılı ya.
Ta!
Şey ya. Geldi.
DP katlayıcı.
Hocam bu efsanevi de Ertuğrul açıyor. Bakalım ne çıkacak. Ben diyorum ki Ertuğrul'un istediği karakter var. Neydi o? Kit. Hayır hayır. Kit değil. Açtığım karakter. Meg. Değil mi?
Ama ben ondan çıkmasını istemiyorum.
Ben Meg çıkar diyorum. Hayır ben Meg çıkar diyorum.
Ben kit istiyorum.
Ertuğ da Kit çıkar diyor. 3, 2, 1.
Dur ben açacağım.
Direkt açıldı ha bak. Çok iyi.
Buradan mı buradan mı?
3. İstediğin yerden.
Bu daha büyük.
2, 1. Tıkla gitsin. 3, 2, 1. Tıkla gitsin.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Belli. Güzel.
Abi. Bir şey diyeyim mi?
Destanslar bitti bu arada arkadaşlar.
Hayır hayır. Destansılar bittiyse o zaman artık buradan
Tek 1000 kredi alabileceğim.
1000 kredi gelecek artık. Artık her sezon 1000 kredi. Şu Berley'e de biraz biz bakalım. Şöyle.
Arkadaşlar Spike'da da bir şey var.
Artık yani burada desans yok.
Spike'da da bir şey var.
Ah, Spike'i unuttuk ya. Doğru.
CPK Speed. 200 kredi buradan.
Benim var mı? Benim mi var arkadaşlar? Niye? Ben biriktiremiyorum.
Ben biriktiriyorum.
Biraz daha bakalım. Belki vardır Ertuğrul'un kaçırdığı cümlelerden vardır belki.
Evet.
İnce detaylıklardan. İnce ince detaylıklardan.
Onu daha yeni açtık.
Yeni yazıyor. Yükseltelim mi?
Hayır.
Neden?
No.
O zaman bunu oynayacağız zaten.
Oynamayacağım.
Oh, var orada bir şeyler. Ha, yokmuş. Ya. Yani yok bende anlamında dedi. Bak şimdi çok dikkatli yerlere geldik. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulamadık. Ne yapalım? Senin hesabında bir şey kalmadığına göre, Ertuğrul'un hesabında bir şey kalmadığına göre kendi hesabıma giriş yapıp geliyoruz.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldik. O zaman yavaştan başlayalım. Sen ne yaşıyorsun ablacığım?
Bu arkadaşlar.
Wow, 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 wow.
Abi aşamalı oynamak istemiyorum.
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Aşamalı oynamayacağız. Bunu oynayalım. Ha, bir dakika hakkım kalmamıştı. Abi bunu. Abi bunu oynayalım.
Hadi oynayalım. Yok, oynamaya hatta. Biraz aşamalı oynayalım.
Şaka yaptım zaten benim hakkım yok ki.
Aşamalı ağlıyor.
Hayır ya. Hep aşamalı oynadık.
Nasıl hakkın yok? Nasıl yok hakkın?
Ha.
Dur.
Let's kick some billy.
Boş ver, gireriz biz.
Ne girmez girmez.
Ver hazır. Ne yazayım?
Just get out of my way.
Aa, sen savaş topundasın ki ben ödül avındayım. Hem girmezdi.
Ertuğ, sen benim hakkımdan girebiliyorsun bu arada.
Hayır oğlum ya. Ben ödül avındayım ama sen savaş topundasın.
Ha, doğru. Net, o zaman çok uzatmayalım. Hemen üçleme açıyorum ve ben buradan kasacağım karakter Edgar'ı seçiyorum. Şöyle hemen şuradan. En çok kupa. Hadi hazır olayım Ertuğrul'cum. Bekliyoruz. Bir şeyler yaşıyor Ertuğrul. Ertuğrul'cum ne oldu? Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar yalandan ağlama tipini size göstereceğim. Gel. Gel bir yalandan ağlama tipi.
Hocam
Ne oluyor oğlum?
niye
<laughs> Bir daha girelim.
ben böyle kaldı. Ha Beşiktaş.
Oğlum sen oyundan çık geri.
Kabul ediyorum olmuyor. Reddediyorum olmuyor.
Sen çık direkt oyundan. Oyundan. Komple oyundan çık.
Çıkmadım ki. Çıkmadım değil mi?
Benimki niye girmiyor acaba?
Benimki girdi çünkü o yüzden. Benim bağlantım daha iyi. O yüzden. O yüzden, o yüzden, o yüzden.
Giriş yapılamadı mı? Niye girmiyor ki? Allah Allah.
Ben çünkü senin hesabındayım o yüzden. O yüzden, o yüzden, o yüzden. He?
Allah. Bismillah.
Bağlantı.
Niye girmiyor ki? Anlamadım ki. Zaten burayı keseceğiz.
Watch out, here I come.
Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu galiba. Anlamadım. Ama geldik.
Evet.
Ertuğrul'cum aslında şu an bekliyoruz. Çevrim dışı. Girmesini bekliyoruz. Birazdan girir şimdi. Çünkü girdi şimdi.
Girdim.
Hala çevrim dışı yazıyorsa boş ver.
Al işte. Kalk. Gel gel takıma. Ya takıma gelsene.
Bu girdi. Versene sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kablolu. Hı?
Ha oldu. Oldu oldu oldu. Ya hayır.
Hazır, hazır.
Sen çevrim dışısın.
Hı?
Hazıra vermedin. Bir dakika lan. Hazıra vermesene bir.
Oğlum çevrim dışı kişi hazıra veremez ki.
Hayır hazırdan çık çık.
Çıktım ben.
Hemen hazıra verecektim de olmuyor. Ya ben vereceğim ben.
Benim kasacağım karakter Colt değil.
Allah Allah.
Heh.
Ver hazır ya.
Abi
Oğlum ben niye çevrim dışıyım? O niye çevrim dışı? Ne oluyor oğlum? Oğlum biz bug mı soktuk acaba?
Al gene.
Kişi davet etti.
Arkadaşlar gene Arkadaşlar gene Beşiktaş.
Kaiser ye.
Ha Beşiktaş'ı bir bizim takım alsana da valla bak.
Arkadaşlar yine bir sorun, yine bir sorun. Ben bir şu sorunu da halledip geliyorum. Arkadaşlar bu sorunu da hallettik geldik. Sürekli bizi sorunlar sürekli bizi bulduğu için maalesef. O yüzden artık oynayacağız.
Yanımıza bunu almak zorunda kaldık.
Resulullah'cığım. Hayır. Atalım seni. Hadi gel. Tamam.
Can't believe I have to do this.
Artık güzelce devam edebileceğiz.
Time for trouble.
Yo.
Time for trouble. Watch out. Here I come.
<laughs> Oluşmadı Ertuğrul'cum sorun.
Oluşuyor çünkü.
Oluşmuyor. Arkadaşlar sonunda yani başladık.
Back on the grind.
Nereye kırayım efendim?
İstediğin yere fark etmez.
I'm lagging.
Tamam şimdi git. Wow, Hakan.
Get away from me.
Ya abi öldüm ya.
Oh!
So awesome.
Abo, hiper şarjlı geliyor.
Don't be salty.
Burada vur ya.
Geber ya.
Oraya saklan. Ha şimdi saklan.
Ha, geliyor geliyor geliyor. Hiper şarjlı geliyor. Çok hızlı. Aa! Ya bu ne üretken? Ya!
So lame.
Ya bağırma bağırma.
Geldi geldi. Ya ha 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 ha.
Bağırma ya.
Normal miydi? Ya ha ha ha.
Bağırma ya.
Ya ha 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 ha.
Ya ha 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 ya ha ha ha. Yes, I've got da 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 da.
Arkadaşlar şunu yapabilir misiniz? Şöyle. 3, 2, 1.
Ha. Ha.
You can't make me!
Pokemon, Pokemon.
Arkadaşlar videoyu sarmadan lütfen saniye saniyesine izliyorsunuz herhalde. Eğer izlemiyorsanız lütfen izleyin.
Yeah, of course. İzliyorum deyin. İzleyenler like atsın.
Aa, arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Whatever.
Şimdi söyleyebilirim.
Ay.
Ya
Özel gücünü kullansana.
özel gücüm yoktu.
O zaman aksesuarını da vardı.
Arkadaşlar gözüm, yüzüm, ağzım hiçbir yerim gözükmüyor.
Not groovy.
Öldü. Sen de 1 saniye, ben de 10 saniye.
You can't make me!
You can't make me.
8 6 5 5 4 4 4 4 3 3 2 2 1 2 2 1 1 1 1 1 1.
Ne oldu?
What the
İlahiyat istedi son attı ki bak son.
Chikiba, chikiba, chikiba. Oh. What the heck?
Ben de şurada biraz halay çekeyim.
Ya. Doğdum lan.
Doğdu mu? Tamam, geri gel.
Back on the grind.
Seni iyi yere doğdurdum. Hadi hadi.
Aa!
Sıfır mı? Tekrar.
I could do this if I wanted to.
Yavaş abicim, yavaş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk.
Ya.
Abone olup like atmayı unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.